Arkadaşlar hoş geldiniz. Burada söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir. Kimseye al sat tut tavsiyesi vermiyorum. Almak, satmak, tutmak arkadaşlar alıcının sorumluluğu altındadır. Şimdi arkadaşlar bu videoda R S I değeri otuzun altındaki şirketlere bakacağız. Hem de bakalım kaç tane şirkete alarm kurabileceğim. Sizlere bunu göstereceğim arkadaşlar ne yaptığımı. Şimdi arkadaşlar ben bunu daha önce yapmıştım arkadaşlar. Alarm kurduğum on bir şirkette arkadaşlar dört saatlik hareketli ortalamanın, e, on bir, on bir şirketten beş tanesi arkadaşlar e, alarm çaldı ve dört saatlik hareketli ortalamanın üstüne çıktığına dair bilgi geldi. Bu dört şirkette arkadaşlar birkaç tanesi tavan oldu. E, bunlardan bir de Kuyaş yüzde yirmi yükseldi. Tavan oldu arkadaşlar. Şimdi size bunu göstereceğim arkadaşlar. Nasıl yaptığımı göstereceğim. on bir taneden dört tanesinden e, alarm çaldığını ve eğer ben telefon elime alıp onlara teker teker alış girseydim büyük ihtimal on, hepsinden yüzde beş, beş, yüzde yirmi beş kar edecektim. Yani beş farklı kağıttan yüzde beş kar edecektim. Ama yapamadım arkadaşlar. O gün çok yoğundum dediğim gibi. Şimdi bu size, bu size bunu nasıl yaptığımı göstereceğim arkadaşlar. Burada söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir. Kimseye al sat tut tavsiyesi vermiyorum. Almak, satmak, tutmak arkadaşlar alıcının sorumluluğu altındadır. Şimdi arkadaşlar öncelikle e, şu şu Borles'i, Borles midir nedir? Bugün bayağı bir onu şey yapıyorlardı. Önce şu Borles'i bir bul. Şu Borles, ben bugün biliyorum Borles'i bir, bir şey yaptılar. Eksi beş midir? Millete aldırdılar. Taban oldu. Ben biliyorum, isim vermeyeceğim. Bazı Telegram gruplarında oldu bu olay, gördüm. Şimdi arkadaşlar yapacağım ilk hareket şu abi. Ben bunu kesinlikle ama kesinlikle dört saatlik hareketli ortalamanın üstüne çıkmadan almayacağım. Ne diyorum? dört saatlik hareketlerin üstüne geldim, yukarı kesme. Oluştur dediğim an arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi siyah yandı. dört saatlik hareketli ortalamanın üstüne çıkmadığı sürece bu hisse alınmaz arkadaşlar. Borles midir nedir artık? Borles otomatikmiş. dört saatlik hareketli ortalamanın üstüne çıkmadığı hiçbir şeyde alınmaz. Kaç taban olmuş? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bir dakika sayamıyorum. Şurada say. bir, dört bak. Günlüğe gel, günlüğe gel, günlüğe gel. Dur. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Hop, altıdan sonrasını sayamıyorum lan, ne oluyor? Fiyat aralığı. Biz niye buna takıldık ya? Ne kadar çok düşmüş. Buna girince takıldım ya. Bu video böyle olmaması gerekiyordu.
yüzde altmış sekiz düşmüş. Vallahi ben onu bilmem. dört saatlik hareketli ortalamanın üstüne çıkmadığı sürece almam. on elli altının üstüne çıksın alayım arkadaşlar. Geçtim. Ee, bu siteden dört saatlik hareketli üstüne çıkmadığı sürece bir şey olmaz. Şimdi şu Esen'e bir bakalım. Esen, Esen, Esen buraya gel. Esen. Hadi Esen demişim. Adese ya. Kafam Esen'e gidiyor hep. Adese. Hadi koçum Adese. Hızlı açıl, hızlı açıl. Evet, Adese daha alarm kuracağız Adese'ye. Evet. Bir dakika. Adese bölünme gerçekleşti. Çizimleri ayarla. Adese. Hmm, Adese'de durum kötü arkadaşlar. Bayağı aşağı gelmiş. Şimdi bir günlük bazda gel bakayım. Oy oy. Oy oy. Evet, tam şu an destek bölgesinde. Bakın diğer destek bölgesi nerede? Şurada arkadaşlar. bir yetmiş dokuzda haberiniz olsun. bir yetmiş dokuz. Her neyse. Şunu da dört saatlik hareketli ortalamasını alarm kurayım. E M A alarm oluştur. Bekle. Yukarı kesme. Yo değil. Yukarı kesme. Olur alarm. Evet tamam, buna da alarm oluşturuldu. Hisse takipçisi. Bu granite bende var zaten. Bayağı onu boş ver. Ee, Mercan'a alarm. Mercan'ın videosunu çektim zaten. S M arkadaşlar. S M'de ortalama düşürmem lazım. Şuna da alarm kurayım. Ee, S M'de acayip ortalama düşürmem lazım. üç yıldır bekliyoruz ya. Hop. Alarm kurayım da E M A. Bakın arkadaşlar şöyle ama E M A yukarı kesme. Hadi bakayım. Hadi oluşturdu. Tamam, buna da oluşturduk. Acaba kaç tane hakkım kaldı? Ee, başka Borles dedim. Gezgin B O N, B N yapı. Hemen onu bende varmış. Şu link bende vardı ya. Linkten bayağı zarardaydım ben arkadaşlar. Şuna da alarm kurayım da buraya gelmişken yüzde yirmi yüzde otuz yükselirse hepsini satayım ya.
Ekmek parasıyla aldıydım. Şimdi benim bundan biraz zararım vardı. Bunu bekliyordum ben. Tamam. Başı aşağıya gelmiş. Şimdiki arkadaşlar bu daha önce de böyle bir hareket yaptı. Ee, nereden yaptıydı ya? Bak şuradan mı? Gene aynı, gene oraya gelmiş. Bir hareket yaptıydı. Yüzde yirmi falan yüksel. Bayağı yükseldiydi ama yüzde kaç yükseldiğini hatırlamıyorum. Bu kadarcık mı? Allah Allah. Bir yüksel. Bir kere bir artı yedi artı sekiz oldu diye hatırladım. Demek ki ben yanlış hatırlıyormuşum. Yüzde sadece yüzde sekiz yükselmiş. Onda da hareketli ortalamayı geçememiş. Şunu alarm kuralım. Arkadaşlar e, e, bu şekilde yapacağız. Yoksa e, hareketli ortalamanın üstüne çıkmadığımız zaman alırsak arkadaşlar düşmeye devam eder. Bunu Esen'de Gıpta'da öğrenmişsinizdir. dört saatlik hareketli ortalamada al sinyali gelmeden arkadaşlar alırsak batarız. Yani dipten almaya çalışmamamız lazım. Anlaşıldı mı arkadaşlar? dört saatlik hareketli ortalamadan al gelmesini beklememiz lazım. Yoksa batarız. Batarsınız. Ee, başka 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 başka. Kua granit, kua granit istemiyorum. Hadi sevmiyorum ben. Ee, başka başka başka. Onur Yüksek Teknoloji'ye de bakalım. Var mıydı onu hatırlamıyorum. Olsun bakalım abi, yoksa da bayağı düşmüş alırız. Yeter ki daha al gelsin. Uf, tam destek bölgesinde. Tam destek bölgesinde yarın yükselirse şaşırmam ama yükselişini işte hareketli ortalamaya kadar yapabilmiş, gördünüz mü? Bakın. Daha önce de gelmiş. Bakın iğne attığı yerden destek bulmuş. Tam hareketli ortalamaya kadar işte. Bu yüzden hareketli ortalama candır, gerisi heyecandır diyorum. Şimdi yüksel hareketli ortalama için alarm kesme. Alarm. Yukarı kesme. Tam oluştur. Görmüş olduğunuz gibi oluşturdum. Hareketli ortalamayı grafik yukarı yönlü kestiği anda, kapanış geldiği anda alırsam günlük E M A'ya kadar bile gitse ne kadar kar bırakır? Bir dakika, ama o şeyi unuttum. altmış dört buçuktan tutacağız. altmış dört buçuktan altmış dört buçuktan hareketli ortalamaya kadar yüzde kaç kar getiriyor? altmış dört buçuk şurası bakın. Mesela altmış dört Heh. Allah bereket versin. Yüzde altı buçuk. Yani hareketli ortalamayı da geçerse yükseliş daha da artar tabii ki. Yani bu bu yüzden bu hareket üstel hareket dört saatlik hareketli az yukarıdan alırım. Yüzde yüz kar ederim. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Yani yüzde yüz kar ederim. dört saatlik hareketli ortalama yüzde değil arkadaşlar. Pardon, yüzde elli. Ben kendi kendime yüzde elli yüz diyorum. Onun çünkü onu şu şekilde dört saatlik hareketli ortalamadan tepki bulduğu anda stop bölgesi e, benim aldığım yerin üstünde olduğu için yüzde yüz kar etmiş oluyorum o şekilde arkadaşlar. Ama e, dört saatlik hareketli ortalamadan e, tepki bulma şansı yüzde elli arkadaşlar. Yani öyle direkt tepki bulacak diye şey yapmayın. Yani bir mum kapanışı yapıp tekrar düşme olasılığı o zaman işte orada zincir emir gidip hareketli ortalamayı stop bölgesi olarak kullanacaksınız aldığınız bölgeyi. O ben de zaten öyle yapıyorum. Hareketli ortalamadan aldığım zaman oraya zincir emir giriyor. Hareketli ortalamaya tekrar gelip altında kapanış yapar ise arkadaşlar o kendisi otomatik satıyor. Yani dört saatlikten aldığım zaman yüzde yüz ona güvenmiyorum yani. Yine dört saatlik hareketli ortalamanın üstüne çıktı ya. Oradan aldıysam aldığım bölge zincir emrim olur benim her zaman. Yani hareketli ortalamaya güvenip zincir emirsiz işlem yapmıyoruz. Yok. E, e, gazı eşeğimizi sağlam gaza bağlıyoruz arkadaşlar. Eşeğimiz kaçamıyor. Dediğim gibi. Başka işte takipçisi T M N şey B O N B O N B O N de vardı bende. Kurtulak dur. Arkadaşlar ek işte böyle e, ben kağıtlarımı o yüzden hiçbir zaman zararına satmam. En düşük bölgelerine gelir geldiği zaman şey yaparım, sabrederim. Hareketli ortalama, bakın hareketli ortalamanın üstüne çıkmış, ne güzel para kazandırmış, gördünüz mü? Süper trende kadar gitmiş. O Allah bereket versin. Yani şuradan alan adam, şuradan alan adam hop fazla gitmemiş la. Ben de bir şey sandım. dört dört para kazandırmış. Süper trendten düşmüş, aşağıya gelmiş. Şimdiki e, günlük günlük emasından mı düşmüş? Onu merak ettim. Vallahi günlük emadan günlük emayı test etmiş, düşmüş la. Bak. Evet, dört saatliği geçmiş, günlüğü geçememiş, geri gelmiş. Bakın yakınız hem de. Şuraya da bir alarm kuralım. Acaba alarm kurma hakkım kaldı mı? Çok alarm kurduk. Deneyelim. En fazla alarm e, kurma hakkınız doldu. Şeyinizi yükseltin der. Evet. Bir yan yapıya da alarm kurduk arkadaşlar.
Bayrak. Bayrağa da bakalım mı? Bayrak, bayrak, bayrak. Ulan buna ne olmuş? Bismillahirrahmanirrahim. Abo. Abo dört saatlik hiç çalışmıyor zaten. Bir aşağı bu süper tren dört saatlik grafiği geçiyor. Abo yukarıya gidiyor, hiç gitmiyor ki oğlum. Buna ne olmuş? Kaç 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 kaç. Ya boş ver, boş ver. Borsada yedi yüz tane hisse var. Boş ver, tamam, görmediniz. Bu aradığı kişiye şu anda ulaşılamıyor. Hiçbir şey ona bakmadık, tamam mı? Şimdi ne kadar kötü bir şeymiş ya, tıkladığıma pişman oldum. Ee, linke tıkladık. Kaplı kaplamaya bakalım. Bu da inşallah öyle çıkmaz. Kaplamina ambalaj. Bu ne? Heh, buradan daha iyi bak. Gelsin. Tamam. Hisse, hisse tavan olmuş. Toplamaya çalışıyor. dört saatlik hareketli ortalamasına bir alarm kuralım bak. Kaç gündür geçememiş. Şuraya da ben. Arkadaşlar yeter vallahi bu kadar. Bir sürü şey alarm kurduk. Yarın ben bunları takip ederim. Asyalı gelen hisse olan, gelen hisse varsa buradan müsait olursam gösteririm. Müsait olamazsam gösteremem. Ben hisseleri gösterdim. Nasıl yapacağınızı da gösterdim. Bu E M A dokuz, e, E M A dokuz maalesef bunlara siz böyle alarm kuramayacaksınız. Ücretsiz versiyonda arkadaşlar sadece üç dört tane alarm veriyor. Yapacak bir şey yok. Artık elle takip etmeniz gerekiyor. E, ücretsiz sürümü kullanıyorsanız maalesef. E, elimden geleni yaptım arkadaşlar. E, sizlere yöntemini gösterdim en azından. Burada söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir.